Arkadaşlar merhaba. 4 zamanlı motorlarla ilgili mutlaka bir tane soru çıkacaktır. Banko sorulardan bir tanesidir. Burada arkadaşlar birinci zaman emme zamanı, yani pistonun içerisine alınacak olan yakıt ve hava karışımını içeriye doğru alıyor. İkinci zamanda ise arkadaşlar bunları sıkıştırıyor. Sıkıştırdıktan sonra üçüncü zamanda ateşleme yapıyor ve işlem başlamış oluyor. Dördüncü zamanda ise çıkmış olan gazın, dumanın dışarıya, yani egzoz yardımıyla dışarıya atılması gerekiyor. Bu sebepten dolayı bunlara dört zamanlı motor deniyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bakalım sıkışma zamanı kaçıncı zamanmış? İkinci olması lazım. Gördüğünüz gibi doğru cevap ikinci. B şıkkı.